Merhabalar. Eski Kayseri oturmalarında hoş sohbet bazı kimseler olurdu. Böylelerine Kaysericemizde yarenlikli denir. Bunlar her yere hakim bir köşeye bağdaş kurup oturur. Bazen gülmekten çatlatacak, bazen de hayretten ağızları açık bırakacak derecede ilginç, geçmişte olan yaşanmış olaylar anlatırlardı. Şimdi sizlere bunlardan kısacık bir örnek vereceğim. Mahalleli yatsı namazından sonra oturulacak eve giderler. Ev sahibi Civeleyen Ali Ağa'dır. Oturmaya katılan mahalleliden Memiş Ağa, Akkaş'ın İrecep, İpeleyen Yunus, Şemşamer'in Şaban, Tahta Sakal'ın Ahmet, Gözlüğün Osman Ağa, hasılı bütün komşular. Sokak kapısından ilk giren eşek meydanının Şık Ahmet. Ali Efendi diye çağırarak geldiklerini belli eder. Bu sırada evdeki tertip ve düzeni gözden geçirmekte olan ev sahibi, "Aa buyurun" der ve hemen oğluna, "Hadi lan Mehmet, emmileğine kapıyı aç" diye emreder. Bütün misafirler odada yerlerini alırlar. Hoş geldin ve merhaba faslından sonra herkes çorakçıların Mükremin emminin biraderi Memiş emmiye bütün dikkatiyle bakmaya başlar. Çünkü o tabakasının kenarına vurup tütün sararken bir kıssa anlatmadan edemez. Her zamanki gibi. Nisa uzatmayak tabiriyle hikayesine başlar. Vara vara vardık ki Akkaş Makkaş, Hacı Miskinoğlu, Çıngıllıoğlu'nun Kör İbrahim, Pempeviş halanın küçüğü olan Yakup, Mukkuş'un Yusuf, Karadereli'nin İfakat Ana'nın büyük ağası Cevcet, Hacı Veled'in biraderi Musa, daha 5-6 kişi attık saçı kesikleri ortaya dönüyorlar. Bir de baktım bizim Kenan geldi. Aman Memiş emmi basıldık dedi. Hemen elinizin artığını bilime sokup Halip Ramgil'in bu kuşu döndüm. Ne görsem beğenirsiniz. Oradan biri soruyor. Ne gördün Memiş emmi? İki jandarma, iki devriye. Hemen desteği desteğe vurup elinizin artığına el atıp iki el boşalttım. Bir de baktım ortada kimseler kalmamış. Oradan birinin hoşuna gidiyor. Değil mi Memiş emmi di? Dinliyorsun ha. Bir gün bizim harem odada oturuyorum. Canım aside istedi. Sahanlığa çıkıp hayata göz gezdirdim, kimse yok. Ayakçakları birem birem indim. Sağa dönüp hayattan sufuya vardım. İşikten atladım. Bir de oraya baktım kimse yok. Sek altından yürüyerek Tokane'ye vardım. Zerzembiden bir hışırtı geldi. Baktım ki bizim mestan gilem adaların üstünde geziniyor. Onu hiç tedirgin etmedim, düşündüm lan dedim. Aside ossa ossa giler olur diyerek tokananın tahtalısına çıktım. Oradan da sandukanın üstüne basıp asidiyi bandaklaya bandaklaya yemeye başladım.
Tam o sırada bir şangırtı, bir şungurtu, kendimi yerde buldum. Meğersem ayağımın altında lengari, lengarinin içinde de elilani varmış. Şöyle kendimi yokladım, bir şeyim yok. Ayağa kalktım, başım fenikiyor. Kafamı toplayayım derken süsünümün köküne şırrak diyeyim bir şaplak. Böğrüme de güm diyeyim bir sumsuk yedim. Başım döndü, gözümün önü karardı. Haş deyin sekaltının çağına yüzüm kuyulu pers olmuşsun. Tekrar kalkıp dingelmeye çabaladıysam da olmadı, kendimi kaybettim. Ayıldığımda aşkanada bir yatağın içindeyim. Amem başucumda ağlıyor. Bir yanımda ağzını ona çevirmiş. Allah kız, kanın altına ılgıd ılgıd aksın. Ciğerine fitil işlesin. Ciğerine ap. El kadrete nasıl kıydın da vurdun. Vay kadasını aldığım memişim vay diyerek sızlanıyordu. Şu avurdumdaki yara da oradan kaldı. Teşekkür ederim.